Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Şimdi sizin ilginizi çekeceğini düşündüğüm önemli bir konu var. Bu önemli konu karakolların basılmasıyla ilgili. Yani üs ve karakolların basılmasıyla ilgili bazı size önemli hususlar şey yapacağım, anlatacağım. Şimdi değerli arkadaşlarım, en vahim konumuz üs ve karakolların güvenliği. Üs ve karakolların basılması tamamen cübbeli hata. Bana yukarıdan haşa Allah diyecek, birisi diyecek, hayır. Tamamen cübbeli hata. Ya komutanım niye böyle söylüyorsun? Böyle kafamı değil. Çok yaşadım. Çok acılar çektim. Çok vahim olaylarla karşılaştım. Onun için hep yaptığım incelemede, sonuçlarında hep subay asubay hatası karşıma çıktı. İşte vahim olaylardan Dağlıca olayı, Akdeniz'de yaşanan, Gayrettepe'de yaşanan, benim dönemimde Gemitepe'de yaşanan, Geçitli'de yaşanan, hepsi vahim olaylar. Bunları eğer oradaki subayınız, astsubayınız iyi kapamazsa, iyi şey yapamazsa her zaman basılacak, basılmaya şeysiniz yani. Adaysınız. Şimdi olayları oldu. Birisi bir şey söyledi bizim komutanlardan. Defalarca söylememize rağmen. Açık bir tanesi söyledi. İkinci başkan, şu andaki ikinci başkan. Bizi izleyin. Ne yapacağız? Geçen sene Dağlıca olayı. Bizi izleyin, şunu yapacağız. İzledik. Kabardağ'ında 13 tanesini devirdiler. Ağzından çıkacak laflar terörizmle mücadele ederken ağzından insandan çıkacak lafları çok iyi hesaplaması lazım.
Bu işin propagandası da var. Bu işin usulü de var, yöntemi de var. Yöntemini çok iyi bilecek. Çok iyi bilecek. 2 yıl ben orada Asayiş Kolordu Komutanlığı yaptım. Beni bir gün televizyonda böyle beyanat verirken gördünüz mü? Yaptım mı ben orada? Bu tür şeylerde hesaplı, kitaplı davranacak. Size bir anımı anlatayım bu konuyla ilgili. 1984 yılında Şemdinli'de şey basıldı. Eruh basıldı. 15 Ağustos oldu. 16-17'ye bağlayan gece bir orgeneral, bir korgeneral, bir tuğgeneral, bir de ben bir odaya girdik. Çalışıyoruz ne yapacağız. Ben sekreterlik yapıyorum. Sekreterlik yapıyorum. İşte nasıl? Onlar söylüyor, bilmem ne yapıyor. Sabaha kadar 453 sayfalık bir doküman hazırladım. Ama hazırlanan doküman abık sabık bir şey. Bana göre ne mantık var, ne bilmem ne var. Onlara göre çok büyük bir iş yaptım. Ama ben binbaşı rütbesinde olarak bana göre yaptığım iş sıfır. Çünkü yapılan iş başka şeyler, başka hususlar. Karakolun etrafına tel örgü çekeceksin, mayın patlayacaksın, mevzi alacaksın, bilmem yapacaksın, şunu yapacaksın, böyle abık sabık şeyler. Sabah oldu. Sabah saat 7.30 falan. Birisinden yıkadı, tıraş oldular. En son ben de içeri girdim. Dokümanı verdim. Ertesi günde ben Nisan Okulu'na kursa gideceğim. Dedi ki o general bana, ya binbaşım dedi, sana sormadık dedi. Ne yapmamız gerekti? Bunu doğru iş mi yaptık? Bilmem ne iş mi yaptık? Ne yapmamız gerekiyor? Ben de dedim ki işte o zaman biraz da çizmeyi yukarı geçerek bize benim bazen öyle taraflarım var. Bir kurmay subay olarak mı soruyorsunuz? Bana bir terör uzmanı olarak mı soruyorsunuz diye bir söyledi. Elbette dedim, terör uzmanı olarak soruyorum. E peki komutanım dedim o zaman o Eruh ve Şemdinli'yi yakalım dedim. Dışarı.
Çıktık dışarı. Zaman geldi, ben Tuğgeneral'ıydım. Bir yerde spor yapıyorum. Dedim ki beni bir sopaladıydım dedim. Beraber. Kendiniz yapmadınız, bize yaptırdınız o köyde. Sen haklıydın. Peki de haklıysan niye ben kovaladım? Niye kovaladım? O gün biz olsaydı, o iş yapsaydık bu tür olayların başına hiçbir şey gelmez. Bakın elimde, komutanınıza da okuttum. Elimde 1925'in çok gizli derecede yazılmış İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'nın yazdırmış olduğu özel rapor var. Diyor ki, önce tespit edeceksin. Ali, Veli, Hasan, Hüseyin. Önce diyor, ekinini yakacaksın. Zorbalık yapıyor. Devam ediyor. Hayvanını telef edeceksin. Uslanmadı. Evini başına yıkacaksın. Uslanmadı. Öbür dünyaya göç etti. Kalan da buradan def edecek. Terörün yapılacak işi mislinin 100 katı misliyle müdahale. Terör azgınlaşır. Teröre zamanında şiddetle müdahale etmezsen terör azgınlaşır. Manifestoda yazılanlarla bugünkü elde edilenler size bir ipucudur. Bunlar gizli şey değil, televizyonda her gece, her gündüz konuşuluyor. Onun için pasif emniyet tedbirleri dediğimiz tedbirlerden ziyade aktif emniyet tedbirleri kullanılıyor. Aktif emniyet tedbirleri planlayacak.